İyi akşamlar sayın seyirciler. Herkese hayırlı, bereketli Ramazanlar dilerim. Tabii bugünkü konumuz mide rahatsızlığı ve bildiğimiz üzere Ramazan'da çok olmaya başlar. Çünkü midemiz uzun süre aç kalmak zorundadır. Bazı insanlarda kronik yani müzmin bir şekilde mide rahatsızlığı olduğu için bazı ilaçları kullanmak zorundadır. O ilaçlar da ki her gün kullanır özün normal hayatında yemekten önce yarım saat. Peki oruç tutarken bu ilaçları kullanmak zorundadır. Tabii ki de kullanması lazım. Hiçbir şekilde orucuna da bir etkisi olmayacaktı. Suhur vaktinde yemekten yarım saat önce kullanıp ondan sonra yemeğine devam edebilir. Diğer türlü hastalar, bazı hastalarda bizim kurha dediğimiz yani ülser hastalığı vardı. O da kendi doktoruna gidip tavsiye etmesi lazım. Çünkü bazen ciddi bir şekilde kanaması olabilir, bazen hiçbir şekilde oruç tutmayabilir. Aç kaldığı zaman onun ağrısı daha fazla olmayabilir. Ondan dolayı gidip doktoruna danışıp o da bir tavsiye bulunacaktı özüne. Ya orucuna devam edebilir ya da devam edebilmez. Diğer türlü hastalar yemekten sonra bir rahatsızlık hissedebilir. Onun da midesindeki asidity dediğimiz ya da humuda dediğimiz fazla olduğu zaman o da yemekten 2 saat sonra kullanması gerek. Diğer konumuz da kolon hastalığı. Tabii çok belki toplumumuzda başladı bu hastalık tabii. O da bizim sağlıksız yediğimiz için ya da işte diğer türlü stres ya da bazı şeylerden dolayı olmaya başladı. Kolon rahatsızlığı tabii yemekle çok bağlantısı vardı. Aç kaldığımız sürede olabilir de gaz artması olabilir bizde. Onun da ilacını yine suhurdan önce kullanmamız gerek. Çok da önemlidir ki 14 gün, ilk 14 gün başladığı zaman oruç tutmaya o ilaçları çok ciddi bir şekilde kullanmamız lazım ki mide konusuna biz daha çok dikkat etmemiz lazım. Diğer türlü kolon hastalıkları bazen yemekten sonra rahatsızlıkları başlayabilir. O da ilk yemekten 2 saat sonra ilaçlarını kullanması lazım. Yine bir konu daha vardı. O da bazı insanlarda yeni bu rahatsızlıklar başlamaya başladı. Yani bazen normalde özünde mide rahatsızlığı ya da kolon rahatsızlığı yoktu. Oruç tuttuğu zaman başladı. Ondan sonra gitmesi lazım doktora. Çünkü bunun demek ki önceden var idi. Oruç tuttuğu zaman, midesi boş kaldığı zaman başladı bu rahatsızlık özünde. Diğer konumuz da cersumatel ma'de dediğimiz ya da H. pylori hastalığı. Bu da çok yayınlı bizim toplumda son zamanlar. Bazen işte sağlıksız yemek yine dedik. Bazen de kirli yemekler maalesef, yani dışarıdan söylediğimiz zaman. O hastalıkta da yemek çok önemli bir faktördür. Yani bizim midemiz boş kaldığı zaman ciddi bir şekilde ağrısı başlar. O zaman ne yapmamız lazım? Burada bizim 14 gün bir ilaç kavramımız vardı. O ilaç kavramında 14 gün boyunca kullanmamız lazım ki o mikropları öldürmek için. Peki Ramazan'da bunu yapabilir miyiz? O da zaten kendi doktorlar vardı bizim, yani çok iyi doktorlarımız vardı bu konuda. Onlara tavsiye ettiklerimiz zaman onlar bize konuşacaktı. Eğer bu hastanın ciddi bir rahatsızlığı vardı, orucunu tutabilir, yoksa tutamaz. Tabii bu çok zor bir konudu buna karar vermek ama çok önemli bizim sağlığımıza dikkat etmek. Mide rahatsızlıkları nece yemeklerini yiyebilirler? Sühürde yağsız yemeklere dikkat etmemiz lazım. Protein bazlı yemeklere dikkat etmemiz lazım. Daha çok tok tutacaktı bizi tabii ki de. Burada da sühürü bazen yani sühürden bir saat önce yapsak daha faydalıdır bizim için. Ki sühüre yakın bir şeyler de kullansak mesela süt gibi bu şeyler asiditini az yapacaktı. Peki iftarda neler kullanması lazım? Mədəsində sorun olanlar ya da kolonunda. Tabii burada yine protein bazlı yine yağlarını az etmek lazım. Bir de su çok fazla içmemek lazım. Belki de iftardan bir saat sonra tekrardan suyu içebilir. Ya da yemeğin yarısını yiyip ondan sonra 1-2 saat sonra tekrar yemeğine devam edebilir. Yani kesinti halinde bir yemeğini bir şekilde düzenlese o zaman ne mide rahatsızlık olacaktı ne de kolon rahatsızlık olacaktı bu hastada. Diğer türlü bazı ilaçlar vardı bizde. O ilaçlar susuz yapabilir, mide ilaçları. Onlardan da uzak durmamız lazım. Onların bazen muadili, yani bizim dediğimiz muadil ilaçlar vardı. Onların bedil ilaçları vardı. Onları kullansak daha iyi olacaktı bizim için. En azından Ramazan ayında, Ramazandan sonra tekrardan o ilaçlara devam edebildik. Peki burada midesinde ülser olduğu, yani bizim kurha dediğimiz hastalar, onlar ne yapmaları lazım? Burada çok önemlidir ki sigara konusundan çok ciddi bir şekilde uzak düşmek lazım. Çünkü Ramazan ayında da zaten uzun bir süre sigara kullanmadıkları zaman belki de alışabilir. Çok iyi bir zamanlama da olur sigaranı bırakmak için. Ülser ciddi bir şekilde rahatsızlığı fazla edebilir. Yani bizim kurha dediğimiz. Peki burada kurha hastalıkları da ne yapmaları lazım? Ramazandan önce gidip bir ciddi bir şekilde bazı tahlillerde bulunmakları lazım. Eğer baksınlar bu kanama vardı, yani bizim nezif dediğimiz, eğer var ise bu gidip doktora danışmak lazım. Eğer doktor tavsiye ederse oruç tutmamak, onu da konuşacaktı kendisiyle birlikte. Peki ilaçlarda, mədə ilaçları hiçbir şekilde oruç konusunda bize bir rahatsızlık vermeyebilir. Tabii bir konu daha vardı. O da iftardan önce acaba ben mədə ilaçlarını kullanabilirim? Tabii ki de iftar okunduğu zaman, azan okuduğu zaman azandan sonra da ilacı kullanıp namazımızı kıldıq. Ondan sonra yarım saat bekleriz, sonra da iftar yapabilirik. Bu da çok önemli bir noktadır ki biz buna çok dikkat etmemiz lazım. Eğer suhurda kullanmak istemirsek ya da bazı ilaçlar vardı bizde iki defa kullanmamız lazım yemekten önce. O zaman azan verdikten sonra aldık, yarım saat bekleriz. Yarım saatten sonra iftarımızı yapabilirik. Bu da çok güzel bir şekilde bizde etkisini verebilir. İster kolon rahatsızlıkta olsun, ister mədə rahatsızlığında.
Evet sayın seyirciler, bugünkü nasihatın sonuna geldik. Bugünkü konumuz mide rahatsızlığıydı. Gelecek sefer başka bir nasihatimiz olacaktı. Başka bir doktorumuz bizimle birlikte olacaktı ve sizleri umarım sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.